Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Z takımının ahtapot bölümünü çiziyoruz. Arda'yı çiziyorum. Resmimin üzerinden bir çizim kalemiyle geçiyorum. Kanalımda birbirinden farklı çizgi film karakterleri var. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Şimdi renklendirme zamanı. Renklerin daha belirgin olması için keçeli kalemle üzerinden geçiyorum.
Resmimi tamamladım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.